Arkadaşlar, Mobil Dersleri yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte The Baby in Yellow arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar bu oyunu tekrardan oynayacağız. Buradan tamam diyelim. İkinci perde diyor. Şimdi arkadaşlar biz tekrardan bir bakıcı olarak işe gideceğiz. Yani bu bebeğe bakıcılık yapacağız. Ama arkadaşlar bu sefer farklı bir bakıcı olacağız. Hemen başlayalım istiyorsanız. Asansörde başlayacak yine bakın. 3, 2, 1 belli.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Aynen şu anda ilk baştaki gibi yine asansördeyiz. Bu 2-3 bölüm devam edecek.
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Bak son bakıcı diyor.
<laughs> I'm off to a concert tonight. Could someone pop over and check in on my little prince?
Hiç eğlenmedik ama neyse. Burada eğlendiler yazıyor.
I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Evet buraya işte reklamlar falan. Bu oyun bayağı gelişmiş ama yalan mı lan? Kapan. Evet oyuna zaten gelmiştik. Bu bina niye böyle bakımsız olmuş ben de onu anlamadım. Evet eve ne yapmışsınız lan siz? Böyle kalp atış sesleri geliyor bu arada. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ses geliyor. Nereye kaçıyorsun tavşan? Çok tatlı lan. Aha geldi bizimki. Aa üstümüze kapattı. Niye? Dur tavşanı takip edelim. Gel lan biz bu evi terk edelim en iyisi. Aynen. O da onu yapmak istiyor zaten. Kapat biz gidelim. Aha asansörü çağırdı. Ne kadar akıllısın lan. Hadi gidelim. Ama çok tatlı lan bu. Ha tamam şimdi başlıyor oyun galiba. Bekliyoruz. Tamam başlasın. Açıl susam açıl. Açılmadı. Tutun lan bir yere. Asansör düştü. Açıl. Koş. Koşma sesi de geliyor bu arada. Beyaz tavşan takip et. Bu video arkadaşlar diğerine göre daha uzun olacak. Büyük ihtimal öyle olacak. Yani bizi kovalamacalar bekliyor bu bölümde.
Bebek sen ne yapıyorsun? Aha. Bebeği yakala. Bebeği nasıl yakalayacağım? Bu arada ev değişmiş. Eski evde daha güzel olmuş bence bu. Ama buraları kırmışlar lan. Neyse bu kapıyı da kapatak. Kimse gelmesin. Benim huyum da zaten kapıları kapatmak arkadaşlar. Böyle bir yerdeyken kapıları kapatırım ben. Evet, evimizin mutfağı, bir de böyle piyano yeri var. Ve bebek tabii ki de her zamanki gibi kaçıyor. Oğlum bu bizim evden daha güzel lan bu ev. Yani bizim evden derken bu oyundaki ilk başladığımız ev var ya, o evden daha güzel demek istiyorum. Müziği topla diyor. Koy buraya. Başka bir tane daha olması lazım. O da burada. Başka nerede var?
Hide.
Koca kafa modu mu? Nerede? Bebek. Neredesin? Orada. Ama bize bir tane daha lazım. Bu mu? Bu değil herhalde. Aa, alakası bile yok. Bebek kafamı karıştırıyorsun. Sus lütfen. <laughs> Bebek diyecek tabi efendim. Buraya mı koydular? Yok. Burada da yok. Ne diyor lan? Şimdi buraya da koymuş olabilirler. Başka koymadınız mı kanka? Şu televizyon olduğu yere bakalım. Ya dur videoyu durdurayım 2 dakika. Ulan hemen yatağın da buradaymış lan. Gene 5-10 saniye sonra buldum. Gerçi 5 saniye sonra bile değil. Otur ve çal. Çalalım. Tipe bak ya. Bu bebekten nasıl korkuyoruz biz de bunu anlamıyorum. Çömel diyor. Evet gidiyoruz şu anda şey almaya. O CD midir nedir onun ismi? Kırmak gerekiyor. Aa bunları da kırma. Kırıl. Şunu da.
Al şunu lan. Ve şimdi durdu her şey. Hiç korkmadım. Nereye takacağız bunu bu arada? Ha. Ha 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 aldım. Defol git. Heh, ne yaptı? Elektriği mi söktü bu gene? Küçük canavar. Bu ne lan? Tavşan ayak izleri mi lan bunlar? Aynen. Nereye gidiyor? Ne yapıyorsun lan? Tövbe tövbe. Küçücük çocuksun, yaptığın hareketlere bak. Aç lan. Kitle. Heh. Şimdi elektriğin olduğu yere gidiyoruz. Bu oda aynı mı acaba? Oo. Şimdi arkadaşlar daha güzel yer yapmışlar. Kilitli mi lan bura? Niye kilitlediler lan? Ruh varmış burada bir tane, dur alayım. Şimdi biz herhalde bunları tekrar yerine getireceğiz. Açalım bunları bir. C2 diyor. Başka bir şey yok mu lan burada? Para varmış bir tane. Bunu buraya takacağız büyük ihtimal. Takmadı. İsmi neymiş bunun? Biz bunu alacağız çünkü. Yok, yanlış bastık. Olmadı. Bir tane daha atacağım. Aç şunu, aç aç. Para zaten eklenmiş. Neyse bir tane ekleyeceğim ben. Olmadı çünkü bu. Ne diyor? Para zaten eklenmiş. Ben şuna basmak istiyorum. C 2. Tamam, bunu bize aldık. Bunu hemen gidiyoruz. Şunu bir takalım. Sonra şu maviyi takacaktık.
Aha. Küçücük boyuyla neler yapıyor? Abi küçücük boyuyla sen neler yapıyorsun lan? Bekle lan, sana göstereceğim ben gününü. Buranın şifresi aynıydı galiba. 43 10. Yok lan öyle değildi. 3. Bebek nerede? Dostum görüşürüz. Bizim manyak gitti. Biz gene para atacağız galiba. Şunu kapat bir. C 2. Buraları biz kapatalım. Sesi kısacağım. Çünkü bebek bizi kovalayacak arkadaşlar yani. Manyak bebek. Allah Allah. Niye bura kilitli? Ha. Asansörün gücünü getirdik büyük ihtimal. Ve bebek de var burada. Tipe bakar mısın lan? Bakalım ne olacak? Yaratık nasıl bir şey? Beni öldürsün arkadaşlar. Gel lan buraya. Ve bizi öldürdü. Hemen oynayalım. Oğlum anahtar nerede lan? Öldür beni, gel öldür. Gel gel öldür. Hayırdır lan? Oğlum korkuyorum ben lan bu bölümden. Bence yaratık yavaş geliyor lan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yaparız lan, tekte yapak mıyız? Anahtarı al. Bu benden kaçamazsın. Oğlum bu ne? Bana gelen şansa bak. Oğlum ben bunu yapamam ki ya. Yaratık nerede lan? Öldür beni gel. Geldi vallahi geldi.
Arkadaşlar. Bir daha. Anahtarı al. Aç. Bize ne lazım? Yuvarlak diyor. Ne, hangisi lan? Bu. Bir tane artı. Artı al. Aç aç aç. Kapat. Kaç lan. Nerede lan? Kaç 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 kaç. Oh be. Sonunda. Yemin ederim kalbim gitti ya arkadaşlar. Ha ben böyle oyunlarda harbi korkarım yani. Şimdi başlayalım. Asansördeydik, bir şeyleri bekliyor diyor. Oğlum bu bebek bu kadar nasıl korkutur lan bizi? Şimdi ne yapacağız ben onu anlamadım. Burada bir tane asansör var. Dur bakalım ne olacak. Bir içine binelim. Ev değişik olmuş. Oynamasın bu ses kaydı. Buranın anahtarı burada. Dur bakalım burayı bir normal yapalım. Herhalde buraya binince öyle olacak. Ay bu yaratığın bizi peşlediği bölümler hep çok korkunç bu arada. Çok zor. Anladın yani bayağı zor arkadaşlar. Burayı açınca ne oluyor? Orada exit yazısı var galiba. Aynen. Hiç komik değil kanka. Hiç. Hiç.
Biz nereye gidiyoruz affedersiniz? Ben öyle geziyorum şu an kafama göre. Şimdi bir yere doğru gidiyoruz. Ha, ben bu bölümleri hatırladığım için arkadaşlar buralar aynı galiba. Baksana. Bakmayacağım. Bu ne lan? Doktordu lan o. Doktoru hatırlamıyorsanız söyleyeyim. Bir tane hani vardı ya, son 4. bölüm final yapmıştık. Orada işte sen ne yaptın diyen bir eleman vardı işte. Onu niye buraya getirdin diyen bir elemandı işte arkadaşlar. Bu arada bayağı hızlı ilerledik. Bence. Çok kızgın olmuş bu. Aha. Bu ne? Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Olmuyor lan. Bir şey anlamadım. Bir yere düştük ama.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Abi sen nece konuşuyor? Ben anlamıyor. Allah Allah. Kilitlediler buraya.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Bir şey konuşuyor ama anlamıyorum. Böyle geziyoruz.
Through dark corridors he chased her.
Ve bir hikaye anlatıyor şu anda. Hok hok. Abi ben bunun sesini biraz daha kısayım.
Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Az sonra olacaklardan ben sorumlu değilim. Ne oluyor lan?
I need new friends, more, now, another.
Bırak şimdi hikayeyi.
I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Artık açabilirim herhalde. Ne oldu şimdi? Ne yapıyorsun bebek? Ya biliyordum senin bu kadar manyak olduğunu, o yüzden böyle yaptım zaten. Sen az mesela seni alalım, ne olur ki? En fazla ne yaşarız ki? Koyamam. Koymaz olayım. Oğlum, video biraz uzun sürdü bu arada. Bu sefer koymayacağım. Atacağım bunu. Defol git. Çok hızlı gidiyor bu arada tavşan. Aha, işte dediğim adam işte. Bir sembol diyor. Buraya açacağız. Bu çıkışa gidersem ne olacak? Ne geliyor? Geliyor bu manyak, ne yapacağım ya? Üçü geliyor. Nereden gidiyoruz lan? Böyle bir sembol geldi. Neydi bu? Aha. Yaptık. Yaptık lan.
Oğlum ne yapmışlar lan buraya? Burada bir sürü tost makinesi var bu arada. Şunu da alayım. Neyse bu kadar koşmak yeter. Baya koşturdu bizi manyak lan. Hemen bitsin. Hemen. Hemen bitsin istiyorum. Bu kim lan? Geliyor lan, kaç. Oğlum bizi kovalıyor lan küçük boyla. Şu an hiç buna bakamam biliyor musun? Geliyor tipe bak lan. Aç. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda videoyu hemen bitirmem gerekiyor. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin. Her zaman daha fazla olacak. Bu arada arkadaşlar bölümü bitirdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.